Ne oldu? Bebeği doyurdun mu Onur?
Evet.
Evet. Pasta mı yedirdin Onur?
Evet.
Evet. Hani pasta nerede kaldı Devran?
Dur yapıyorum.
Az mı kaldı?
Evet.
Diğer hamurlar çöpe gitti demek.
Evet.
Onur karıştırdığı için anne de çöpe attı.
Ben yaptım.
Sen mi attın?
Evet. Hayır, hayır anne bak.
Hayır, annem attı diyor.
Evet. Hayır ama anne bak.
Ee, annen attı. İki tane hamurun kalmış. Mavi ve kırmızı kalmış işte.
Onlar çünkü benim.
Onlar senin de hamurun az kalmış.
Çünkü o, çünkü hayır, hayır, hayır.
Onur, bebeği doyurdun mu? Doyurmadın mı bebeği? Bu oyuncakları toplayacaksın değil mi? Ya da birlikte toplayacaktık değil mi Devran?
Evet.
Ben yardım ederim ama az yardım ederim.
Baba neden? Çok yardım et.
Çok mu yardım edeyim?
Evet.
Tamam. Bitti mi? Pişirdin mi? Şu pişir pişir şarkısını da söylesene. Çok hoşuma gidiyor.
Pişir pişir hoş. Ya baba ya söylemeyeceğim.
Açık söyle.
Pişir pişir hoş geldin.
Bir. Evet.
Şimdi bu... Aa babacığım benim oyuncak kocamı versene.
Neyi vereyim?
Oyuncak kocamı.
Oyuncak ocak mı?
Evet şurada ya.
Nerede?
Büyük kutu. A- altında.
Dur bakayım. Bekle bakalım.
Efendim.
Onların içine pasta mı yapacaksın?
Evet.
Ha, pasta yapıp biz de yiyeceğiz.
Evet.
Sen aşçı mı olacaksın Devran?
Bir, bir günlük.
Bugün değil.
Mama.
Bir gün.
Bir gün oldu mama. Bak.
Sen ne yapıyorsun? İyi ki doğdun.
Ha.
Bebek mi? Bebek, iyi ki doğdun bebek. <laughs> İyi ki doğdun.
Baba.
Alayım mı? Yedirdin mi? Abiye verelim. Al bakalım. Evet aşçımız. Bugün pasta yiyeceğiz herhalde değil mi?
Evet.
Tamam, az kaldı herhalde.
Kapatıyorum önce.
Tamam, az kaldıysa şimdi bana bak. Görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz.
Onur sen? Hamur yemek yok, hamur yemek yok. Hayır, ver onu bana.
Hayır mama.
Hasta olursun ama, hasta olursun.
Hayır. Hayır.
Hasta olursun.
Çünkü o o.
Ha, o yiyebilir. Görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz. Bye bye.